Türkiye Cumhuriyeti'nde iki yüzlüğün, her konudaki iki yüzlüğün bir kere daha dibe vurduğunu seyrettik. Ayşe Ateş meselesi, Sinan Ateş'in eşi, İzzet Ulvi Yönter ve Semih Yalçın'a, MHP'nin önemli isimleri büyük tepki gösterdi. Neden büyük tepki gösterdi? Çünkü dedi ki kendilerine iftira attığım gerekçesiyle hakkımda suç duyurusunda bulunmuşlar dedi. Twitter'dan duyurdu bunu. İfade vermeye gitmem gerekecekmiş dedi ve aslında Türkiye'de hukukun, adalet sisteminin, mahkemelerin nasıl işlediğini de anlattı o tweetinde. Oysa ki dedi duruşmada Sinan Ateş'in aile sıfatıyla verdiğimiz beyanların mahkeme heyeti tarafından dikkate alınması ve ifade vermesi, kendini aklaması gereken şahısların İzzet Ulvi ve Semih Yalçın olması gerekiyordu. Demek ki sistem böyle çalışıyor dedi. Hakikaten galiba sistem böyle çalışıyor. Ve Bernard Shaw'un bir lafını yine tweetine koydu. İnsan ne kadar fazla şeyden utanırsa o kadar şeref ve onur sahibi olur dedi. Kimlerin utanmadığına gönderme yaparak. Evet. Ne diyorsun Figen?
Tabii utanma çok özel bir duygu. Yani o ruhun bekçisi aslında. Oradan çekildiği zaman artık o kapı, her şey açılmış oluyor. Biz bunu görüyoruz, yaşıyoruz. Çok değişik boyutlarında. Bütün program boyunca da belki konuşacaklarımızın hepsi utananlar ve utanmayanlar üzerine de olacak belki bakarsan genel anlamda. Çünkü maalesef bu ülkede her şeyin çöküp çürüdüğü gibi ahlak da çöküyor, ahlak da çürüyor. Öyle bir duygu artık görünmez oluyor. Utanma da tabii o duyguya dahil, maalesef o birikime dahil. Ayşe Hanım çok dik bir şekilde, onurlu bir şekilde gidip ifadesini verecektir. Tabii savcı böyle bir ifadeye çağırdığına göre işleme alıyor demektir bu evrağı. Aslında bakarsan iftira atılıyor şeklindeki bir evrağı işleme alması önce bir Sinan Ateş davasının sonuçlanmasına bağlı olması lazım, değil mi? Dava sonucunda Ayşe Ateş'in söyledikleri belki isabetli olacak.
Hı hı.
Yani gün sonunda belki kimseye iftira atmış olmadığı ortaya çıkacak ki mutlaka çıkacaktır. Ben onun öyle kapalı kalacağını, bu dosyanın üstünün örtüleceğini düşünmeyenlerdenim. Mutlaka bu dosyanın gerçekleriyle Türkiye yüzleşecek, yüzleşmek zorunda. Başka çaresi yok. Yani bu kapsamlı bir şekilde konuştuğumuz, hep konuştuğumuz konu.
Şunu görüyoruz şimdi, Ayşe Ateş şikayetçi olduğun vakit onun şikayetini değerlendirecek hiçbir şekilde bir işleyen mekanizmayı görmüyoruz Erk yani. Ayşe Ateş şimdi gitsin dilekçe versin, gel bakalım ifade vermeye derler mi? Öyle bir durum yok Türkiye'de. Bunu biliyoruz. Bunu her alanda yaşıyoruz. Yani bunu daha önce sana da anlatmıştım. Hakaret edilen kişi eğer yandaş bir kişi ise derhal savcılar mesela davayı açar. İftira edilen kişi yandaş bir kişi ise savcılar derhal davaları açar. Ama hakaret edilen kişi eğer aynı tarafta değilse, hele ki muhalif kanatlarda yer alan birileri ise derhal takipsizlik kararı verilir. Yani bizde şu anda kuşatılmış yargı böyle hazır olarak bekliyor, cansiperhane olarak. Ya bize bir görev düşsün de biz gereğini yapalım. Efendimize bir selam çakalım, biz görev başındayız, eksiksiz talimatlara uygun süreci başlatır, işletiriz bu mekanizmayı şeklinde. Burada da bunu görüyoruz. Yani Ayşe Ateş'in açıklamalarına dair iftira şikayeti yapılmış. Derhal Ayşe Ateş gel bakalım ifade. Ne kadar hızlı da işlemiş, ne kadar hızlı bir süreci görüyoruz değil mi? Türkiye hukuk devletidir. Yasalar herkese eşit uygulanır. Böyle diyorlar. Adalet Bakanı da bunu böyle diyor. Az sonra açıklayacaksın. Başka ne diyebilirim ki? Burada hukuk üzerinden yorum yapılacak bir şey yok. Rahmetli hukuk denebilir. Yorum böyle ancak. Bir de yerli milli yargı diyebiliriz.
Bence çok.
Rahmetli hukuk, yerli milli yargı. Son başlıkta Türkiye hukuk devletidir. Alkış.
Türkiye ve Türkiye şahlanıyor belki. Hani bu şahlanma da bitmedi, şahlanıyor yani. Şimdi bu şahlanma içinde, tabii bu şahlanma içinde böyle ilginç laflar var.
Türkiye yüzyılı.
İşte çürükler, ondan sonra yani kemirgenler, vampirler, çapulcular, sürtükler, kadın mıdır kız mıdır belli değil, ananı da al git filan. 2022-2024. Ya Figen, şu enteresan değil mi? Bunlara bir yandan da alıştık galiba. Artık gülüyor ve üzerine espri yapıyoruz. Oysa ki burada çok büyük bir sıkıntı var ve bu sıkıntı giderek devam ediyor. İktidarın en tepesinden bu söylemler geliyor. İktidarın en tepesinden bu söylemler gelirken en alt tabakada benimseniyor. Yani iktidarın dili sokağın refleksini eylem olarak da benimsiyor ve bu yaşam tarzına dönüşüyor. Normalleşiyoruz.